Evet, bilemedim. Yarışma programına hoş geldiniz.
Bilemedim.
<laughs> Bilemedim.
Ben dün bildim ama bildiklerim ortaya çıkartılmadı.
Kardeşim kayıt patladı.
Bakalım ben bilebilecek miyim?
Kayıt patladı. Kayıt. Gevşemeyin. Bir dakika, ciddiyet. Sıfırcı Mahmut Hoca burada. Ama çok iyi bir haber var. Ben ikinize sadece birer soru sordum.
Allah'a çok şükür, Allah'ım sana şükürler olsun diyeceğim de diğer soruları hazırlayan arkadaş da çok şey değil biliyorsunuz.
Diğer sorular Musa'dan.
Diğer soruları hazırlayan arkadaş çok sinsi, biliyor musun? Çok sinsi.
Tabii tabii.
Diyor ki
Gerçek yüzü ortaya çıkıyor her geçen gün.
abi İlker abinin sorularını bilemeyeceksiniz diyor. Senin sorularının dediğim zaman çıt yok.
<laughs>
Cevap vermiyor. Neyse.
Göreceğiz. Bugünlerin hesabı bir gün sorulacak.
Şimdi bu
Olacak abi.
Formattan bahseder misiniz?
yarışmanın formatını bir hatırlatalım. Şimdi 6'şer soru hazırladık her birinize. Her soru için cevap olarak 20 saniyeniz var. Süre ben soruyu okumaya başladıktan sonra başlayacak. Tipik bir TRT yarışması formatı olaraktan. 20 saniye içerisinde cevap vereceksiniz. Yanlış cevap verirsen Sarper, Erke biraz biliyor o yüzden. Patlayan videomuzda çünkü kendisi öğrenmişti.
Yarışmayı kazandım ama işte.
Eğer yanlış cevap verirsen o soru erkeğe sorulacak ve erkeğe bilirse puan alacak.
Anladım.
O soruyu zaman tasarrufu kullanmak adına 20 saniye dolmadan pas dersen, süren kalırsa, evet, çünkü totalde de 2 dakikada bitirmek zorundayız aslında.
Başka bir soruya geçiyoruz. Tamamdır.
Sıradaki soruya geçiyoruz. Sonra sorular bittiği zaman pas geçtiği soruya dönüyoruz. Yine yanlış cevap verirsen yine erkeğe soracağım o soruyu. Eğer bilemedim dersen, kolum girdi değil mi kadraja? Önemli değil. Bilemedim dersen o soruyu sen de bilmemiş sayılıyorsun, erkeğe de sorulmuyor.
Tamamdır. Harika.
En çok doğru cevabı veren kazanıyor. Ödül olarak
<laughs> Hiçbir şey.
onu artık Kerem Vatan'a sorun. Belki haftada bir gün daha ekstra tatil verir size. <laughs>
Ekstra bir ödül ayarlamamız lazım. Taş kağıt makaslık bir şey mi var yoksa?
Ekstra.
Erke Tümer elini hazırladı.
Şimdi kim şöyle yok, şöyle yapacağız. Kimi seçeceğine karar vermek. Bir mi iki mi diye soracağım size. Hangi soru kitapçığını istiyorsunuz?
2.
Onun için taş kağıt makas yapabilirsiniz kim isteyecek diye. Ele bakma, ele bakılmaz.
Bir.
Göz göze bakılır. Bir dakika, birbirinize bakın.
Ya bakasım hiç gelmiyor. <laughs>
Kameraya bakalım.
Tamam.
Gülüsüm geliyor.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Erke. Seç. 1 mi 2 mi?
Bir olsun. Dün <laughs> neler oldu bilmiyorum. Bir olsun. <laughs>
Tamam.
Eyvah.
Bir numaralı soru kitapçığı elinde Erke. Hiç bakma boşu boşuna.
Göremiyorum zaten. Benim astigmatım var. Seçemem.
Cevabı soruyu başlatıyorum. Süreyi de başlatıyorum. Hazır mısın? 20 saniye.
Gel şu an backstage'i bir görseniz.
Ayrılık aşamasında 2000-2001 sezonunda Süper Lig ve EuroLeague ayrı ayrı şampiyon çıkarttıkları organizasyon düzenlediler. Bu organizasyonların şampiyonları kimdi? Maccabi Kinder Bologna, Panathinaikos Tau Ceramica, CSKA Moskova, Real Madrid.
Panathinaikoslu seçenek.
Yanlış. Sarper, sana soracağım. Bak süren de dolmuştu tam.
Maccabi'liymiş.
Tamam. Şimdi tekrar
Hatta Sarunas Jasikevicius MVP oldu ya.
bilmiyorum ben. Şimdi ikinci sorunu soruyorum. Hazır mısın? Euroleague'de 3 Türk takımının mücadele ettiği son sezon hangisidir? 2006, 2017, 2017, 2018, 2018, 2019.
Pas.
Hangi oyuncu Final Four MVP'si olmamıştır? Nando De Colo, Will Clyburn, Milos Teodosic.
Will Clyburn.
Yanlış. Bu soru da geçti Sarper'e.
Aa.
Hangi takımın... Bir dakika. Onu şöyle yapmam lazım. Tekrar sayıcımızı sıfırlayalım.
Prodüksiyon çok zayıf. Hadi biz soruları bilemiyoruz ama prodüksiyon da bir zayıf.
Kardeşim prodüksiyonda sonuçta eski usul.
<laughs>
Adam soruları soran adam eski usul yani. <laughs> Dua edin kum saati getirmedim. <laughs>
Kapa kapa görüyorum.
Hangi takımın ligde mücadele etmesi için wild card'a ihtiyaç vardır? Maccabi Tel Aviv, Partizan, Zalgiris.
Pas şu an çıkaramadım.
Euroleague'de hangi takımın şampiyonluğu daha azdır? CSKA Moskova, Panathinaikos, Maccabi Tel Aviv.
CSK'nın
Doğru. CSKA Moskova tarihinde kaç kez son dörde kalmıştır? 18, 19, 20.
19.
Yanlış.
18.
Şimdi bir tane pas geçtiğin soru vardı.
İki pasım var. İki pasım, iki yanlışım, bir doğrum var.
Tamam.
Bir doğrusu var.
Bir doğrusu var.
Ben iki doğru bilirsem kazanıyor muyum İlker Duralı?
Şu an dur, daha pasları var. Paslarını soracağım. Paslardan biri şey dedi galiba değil mi? Üç Türk takımı mücadele ettiği sezon. 20 saniye yine başlatıyorum. Düşünmüşsündür umarım.
Evet.
Euroleague'de 3 Türk takımının aynı anda mücadele ettiği son sezon hangisidir? 2016, 2017, 2017, 2018, 2018, 2019.
2016-2017.
Yanlış.
O da sende kaldı.
Yanlış. Onu da sana soracağım. Ben bütün soruları Sarper'e soruyorum.
Euroleague'de çok Evet.
<laughs>
Peki.
Dünü hatırladın mı?
Bir de hangisiydi?
<laughs>
Şey miydi? Wild card ihtiyacı olan.
Evet.
Evet, wild card.
Onu pas geçmiştim. Bir kez daha sorayım o zaman. Bunu bilir ama ya. Herkesin bunu bilmesi lazım. Hangi takımın ligde mücadele etmesi için wild card'a ihtiyacı vardır? Artık bilemedim diyemezsin biliyorsun. Maccabi Tel Aviv, Partizan, Zalgiris. Söylemek zorundasın yani bir şey.
Zalgiris. Değil Maccabi. Zalgiris, Zalgiris.
Hepsini saydı hocam.
<laughs> Zalgiris mi?
Hocam hepsini saydı. <laughs>
Yanlış.
Zalgiris. Maccabi miydi?
Bilmiyorum.
Hayır.
Onu Sarper'e soracağız.
Artık geriye Partizan kalıyor. <laughs>
<laughs>
Şimdi geldik Sarper Can Ayaz'ın sorularına.
Haydi bakalım.
Kazanmamak için gerçekten çok büyük efor sarf etmen lazım.
Değil mi?
<laughs> Yani
Farkındayım.
Kaç tane bildi abi?
böyle bir şey soracağım. Eğer kazanamazsan
Değil mi? Buradan da kazanamazsak.
gerçekten gerçekten bir ay izin yapmadan çalış. <laughs> Bak bence öyle yapalım. <laughs>
Buradan da kazanamazsak yuh artık.
Ya buradan da kazanamazsan hakikaten.
Neyse bakalım.
Oğlum Premier Lig soruları hazırlayacağım bu ekibe.
Oo,
İçinden
Bir şey söyleyeceğim.
hayda.
geçmiyor.
Mızıkçılığa başladı.
Bir dakika. Şimdi hasbelkader şef,
İlker Duralı.
Yok canım.
müdür, koordinatör kim?
Bu kadar basit.
<laughs> Sorular ben bilmez miyim oraya oturmayı?
<laughs> Hemen direkt Premier Lig'e kaydı.
Ben bilmez miyim orada rezil olmayı?
Yok arkadaşlar ya. Hemen Premier Lig muhabbeti çevirmeye başladı. Algı.
Ulan şuradan sıfır çivi çıkartın.
Bekliyorum sorularımı. Rehavete kapılmamam lazım.
<laughs> Dün çünkü buna benzer bir şey yaşandı
<laughs>
Musa sen de totalde 2 dakika tut.
bu koltuklarda.
3 dakika değil mi? Total sonra 3 dakikada bitirmek zorundayız.
Tamam. Evet, 3 dakika. Kaç tane bildi abi?
1.
Bir.
Oğlum bir bildim.
<laughs> Bir şey soracağım. Erkek kaç tane bildi?
Bir.
<laughs> Arkadaşlar hep beraber.
<laughs>
Erkek kaç tane bildi?
Bir.
<laughs>
<laughs>
Bir de EuroLeague programı yapıyor falan. <laughs> Neyse.
Ben
EuroLeague programı yapalı artı 6-7 sene oldu artık.
son 6 senedir EuroLeague programı yapmıyorum.
Süren başladı.
Dinliyorum.
Aşağıdaki takımlardan hangisi Supro Lig'de yer almamıştır? Benetton Treviso, Ülker, Bayer Leverkusen, Pau Orthez.
Bayer Leverkusen.
Yanlış.
Pau Orthez miydi?
Yanlış. Sonuçta diğer o erkeğe soracağım.
Hocam her şeye cevap veriyor.
Yanlış bildin. Erkeğe soracağım onu.
Ona dönecek o.
Erkeğe dönecek o.
Sonra ona dönecek o.
Peki.
Hızlıca ikinci soruya.
Tamam. Hangi oyuncu 2017-2018 sezonunun en iyi 5'inde yer almamıştır? Brandon Davies, Nick Calathes, Tornike Shengelia.
Nick Calathes.
Yanlış. <laughs> Bu soru da erkeğe gitti.
<laughs> Evet, tabii.
Nick Calathes sevgimden dolayı arkadaşlar bu soruyu Calathes olarak cevaplamak isterim.
<laughs> Bu soru da erkeğe olacak. Erkek şu an 3 yapabilir yani.
Bu nasıl bir haksızlık abi? Bir şey söyleyeceğim. Onun bilemediği sorular da bana gelecek sonuçta.
Bir şey diyeceğim.
Tabii tabii soracağız onları.
Tabii tabii sorun yok.
Ama bak bu benim hadi bilememem bir alt temeli var. Ben 6 senedir doğru düzgün basketbol programı yapmıyorum. Adam 6 senedir kurumun 6 senedir kurumun basketbol editörü.
Mazereti hazır.
<laughs>
Şimdi anlaşıldı neden EuroLeague konuşurken kimse mesaj göndermiyor.
Çok iyi.
<laughs> Türk Hava Yolları ile EuroLeague organizasyonun işbirliği sonrası ligin adı Turkish Airlines EuroLeague olarak değişmiştir.
Bu nasıl editlenecek diye.
İsim sponsorluğu hangi yıl başlamıştır? Yani sezon olarak. 2009-2010, 2010-2011, 2011-2012.
2009, 2010, 2010, 2011, 2010, 2011.
Bir saniye. Yanlış.
Ben sürekli sürekli yanlış biliyorum.
<laughs>
Dejavu oldum.
Daha
Benim sorularım daha zor bu arada.
Benim sorularım daha zor abi.
Taş kağıt makası kaybetmeseydin bana ne?
Bu nasıl iştir ya?
Taş kağıt makası kaybetmeseydin.
Bu arada bu soruları ben seçseydim ben tam o sene federasyonda çalışıyordum. <laughs>
<laughs>
Ya yanlış hatırlamıyorsam benim dönemimde oldu anlaşma.
Okuyorum. 2008-2009 yılında finalde CSKA Moskova'yı mağlup ederek şampiyon olan Panathinaikos'un kadrosunda hangi oyuncu yer almamıştır? Pekovic, Spanoulis, Bogris.
Pekovic.
Bu da yanlış.
Oo, ben baya baya sıfır çektik.
<laughs> Sen bari <laughs>
Sıfır çektim. Sıfır çektim baya baya.
dur, daha sorularım var. Moralini bozma.
Bir tane bir sorun kaldı.
Kendi sorusundan bir tane kaldı. <laughs> Bu arada pas da demedi, bilemedim de
Dinliyorum İlker abi. Bunu bilmem lazım değil mi?
Ya sürekli sallıyor yani şey ÖSS'ye çalışmadan giren çocuk gibi yani bir bilemedim de bir düşün, bir salla, bir boş
demedi.
Ben
Bırak erkeğe de
geç.
boş soru bırakmazdım abi.
soru.
Ben boş soru bırakmazdım.
<laughs>
<laughs>
O yüzden neden Lig Radyo düştüm belli oldu. <laughs> Hepimiz üniversite sınavında bir şekilde patladık. O yüzden buralardayız.
Son sorumu bekliyorum.
Sonra erkeğin soruları da var yine, merak etme. 1958'den itibaren baz aldığımızda.
Abi yok artık ya.
Bu İlker Duralı'nın sorusu değilse ben
1958 diyor ya.
Yok.
adam değilim.
İlk sorular benim de. Bu Musa'nın sorusu ama ben birazcık şıkları revize ettim. Euroleague'e şimdiye kadar aşağıdaki İstanbul takımlarından hangisi katılmamıştır?
İlker'den ben.
1958'den baz alıyoruz. Eczacıbaşı. Tamam hadi bu, ben soruyu çok uzattım o yüzden. Şimdi tekrar sana bir 20 saniye daha vereceğim şıkları okurken. Eczacıbaşı, İstanbul Teknik Üniversitesi, Moda Spor, Beyoğlu Spor.
1958'den bu yana.
Evet.
Çok zor soru abi ya.
Soruyu bir daha sorsana abi.
Yani
Eczacıbaşı, İstanbul Teknik, Moda Spor, Beyoğlu Spor.
Moda Spor.
Maalesef.
Bu da mı yanlış? Niye bir şey demedim buna mesela? Pas demedim. Değil mi? Şimdi aklıma pas abi.
Abi bilemedim de bari.
Pas, pas, pas. Abi pas mı pas?
Bilemedim de.
Pas mı pas, pas.
Bitti.
Abi lütfen.
Çıktı ağızdan.
Lütfen.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Lütfen pas yap ya şunu. Bir tane pasım olsun canım ya.
Ya <laughs> ben bu hayatta özgüvenine bu kadar yenik düşen başka biri görmedim. Ben kaybedebilirim ama
Bir şey söyleyeyim. Erke sadece bir soru bilmişti.
Bir tane bildi.
Dördünü bilememişti. Bildi.
Şimdi ben Erke'nin sorularından mı devam ediyorum?
Evet.
Tamam.
Bildiği hangisiydi Erke'nin?
Bildiği şu.
Ha tamam.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bildim. Ben devam etmeliyim onun sorularına.
Tamam, sen devam edeceksin şu an.
Sen 10 soruya devam edeceksin. Ama önce şimdi
Ha, benim sorularıma sen devam edeceksin.
Sana sor.
Sarper'e senin sorularını soracağız. Bilemediğin soruları. Hala bir umut var Sarper.
Bir nefeslensin abi, kendine gelsin.
Var.
6'da 0.
<laughs>
<laughs> Musa var ya boşlukları dolduruyor ya.
Musa var ya <laughs> o herif <laughs> işe başladığı günden beri bugünü bekliyormuş. 7 senedir bize bilenmiş.
Adam muhteşem bir mikser çıktı ya. <laughs>
Adam troll çıktı ya.
Öyle bir şey yok ya. Allah Allah.
Ben konsantrasyonumu kaybettim.
Terledim yemin ediyorum.
Okuyorum.
Erke'nin bilinmeyen soruları yok. Sana soracağım.
Bana mı soruyorsun? Ha, tamam.
Erke'nin bilemediği soruları
Dinliyorum.
Hadi burada da bir sıfır çek de
sana soruyorum.
Hadi bakalım.
rahatlayalım.
Bir dakika. Konsantre olmam lazım.
Bir tane sorunun cevabını verdim ben sana ama. Hatırlayabileceğim mi bakalım.
Ayrılık aşamasında 2000-2001 sezonunda Super Lig ve EuroLeague ayrı şampiyonlar organizasyonu yönetiyle şampiyon çıkarttılar.
Tamam. Tamam.
Burada ayrı ayrı şampiyonlar kimlerdi? Maccabi Kinder Bologna, Panathinaikos Tau Ceramica, CSKA Moskova, Real Madrid.
Maccabi Kinder Bologna.
Doğru be!
Bravo.
<laughs>
Ergin Ataman sevinci yapayım kameraya doğru. Ergin Ataman sevinci yapayım.
Ulan bunu zaten ben söyledim. <laughs> İki şıkkı verdim arka arkaya.
İlk soruyu bildiğim için mutluyum. 1-1 oldu.
Evet.
Tamam.
EuroLeague'de 3 Türk takımının mücadele ettiği son sezon hangisidir? 2016-2017, 2017-2018, 2018-2019.
2017-2018.
Yanlış.
Aa.
Erke de o cevabı vermişti yanlış hatırlamıyorsam.
Vallahi.
O cevabı verdim oğlum ben de.
Hayır ya.
<laughs>
2018-2019 dedi erkek.
Allah'ım. Acaba
Çekelim geriye. 2018-2019 dedim.
tanıtımlarda konuların uzmanı lafını çıkarsak mı? <laughs>
Konunun uzmanı. Bak tekrar söylüyorum.
Nasıl pası bana atıyor ya?
Basketbol uzmanımız. Son 6 senedir.
Bir şey söyleyeceğim. Hocam kendisi itiraf etmedi mi? Ben bu tarihlerde dedi Basketbol Federasyonu'nda çalışıyordum dedi.
Ben bunda demedim dedi.
Şeyde,
Bilmiyorum.
Turkish Airlines.
öbüründe Turkish Airlines'da.
Ben bilmiyorum.
Gerçi benzer yıllar yani.
Ya bu arada bir sene var yani.
Evet.
Doğru.
Hangi oyuncu Final Four MVP'si olmamıştır?
Tamam.
Nando De Colo, Will Clyburn, Miloš Teodosic.
Olmamıştır.
Olmamıştır.
Final Four MVP'si.
Sen bundan eminsin değil mi?
Evet.
Tamam.
Süre bitiyor.
Nando De Colo.
Yanlış.
Milos Teodosic'miş o zaman.
Doğru.
Sen Clyburn dedin.
<laughs>
Tamam. Geriye kolay.
Doğru.
<laughs>
Ha bu arada evet şey, yani doğru cevapları vermiyorsun.
Bu arada
2'de 0 çektiniz. 2018-2019'da Darüşşafaka'yla 3 takımla
2018 hatta biz
Evet.
olmuştuk.
maçlara gidiyorduk.
Evet.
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 Beraber de gittik hatta.
Hatta beraber gittik. Daha da bir şey
Blatt dönemi.
2018-2019 mu sezonu?
söyleyeyim mi?
Aha, Blatt dönemi.
Bizim atladığımız şey ne bu sorularda? Ben kendi cevaplarımda tarihin en büyük loser'ını koymuşlar şıkka. Niye biz başka yerde alıyoruz ki?
Yani
Will Clyburn kafa karıştırdı o soruda.
<laughs> Evet.
Doğru. Evet.
Tebrik ederim bu arada. Yani soruyu hazırlayana buradan ya Musa'nın Will Clyburn şıkkı.
Bu Musa'nın. İlk sorular hariç hepsi Musa'nın.
bilinçli olarak koydum.
<laughs> Oğlum tam bir mikser ya.
Sarper.
Son soru mu?
Beraberlik için iki umudun daha var.
Şu an berabere değil mi?
Yani. Hayır, şu anda sıfırsın.
Hayır, bir tane
1 1 1 1.
Ha birsin pardon.
bildi mi?
Ha, öne geçmek için.
Oo İlker abi böyle haksızlık yapacaksan.
Pardon. Öne geçmek için.
Oho.
Ya o kadar bilemedin ki bildiğin aklımda kalmadı. <laughs>
Dinliyorum sorumu.
Şuradayız değil mi?
Evet.
Hangi takımın ligde mücadele etmesi için wild card'a ihtiyacı vardır? Maccabi Tel Aviv, Partizan, Zalgiris.
Partizan.
Doğru.
2.
2-1 oldu.
Zaten bunu da az önce <laughs> ben hepsine sıra.
Yine iki Evet. Bir tek geriye Partizan kaldı.
Son sorumuz.
Dinliyorum.
CSKA Moskova tarihinde kaç kez son 4'e Final Four'a kalmıştır? 18, 19, 20.
Pas.
Pas yok, bitti soru artık. Bir cevap vermek zorundasın bir şey.
Erke ne demişti?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Unuttum, Erke'nin cevabını unuttum.
Vara gidelim.
20.
<laughs> Doğru.
Doğru.
3-1 doğru.
3-1. 3-1'e geldi.
3 doğru. Evet.
Doğru, 3-1'e geldi.
Benim de 3 sorum var değil mi?
Evet.
3'te 3 yapmak zorunda.
Berabere de bitebilir. Beraber biterse ikiniz de bana çikolata alıyorsunuz.
Berabere biterse ne yapıyoruz? Ne veriyorsunuz bize?
Ya gene Sarper bir dondurma ısmarlasın.
<laughs>
Hala Sarper'in dondurmasını yiyemedik ya.
Ha? Bir şey söyleyeceğim.
Ben sana
Sarper dondurma.
Bir şey söyleyeceğim.
ne zaman dondurma ısmarlayacaktım?
Musa çok güzel sorularımız hazırlamış.
Tabii.
Demek ki dondurmaları Musa ısmarlar.
Bence dondurmalar Musa'dan.
<laughs>
Harika.
Şimdi şunu bilmişti. Ne? Değil mi?
Ya bir tane bildiği var mı ki? Sarper'in bildiği yok ki.
Bu yok.
Bunu biliyormuş bir daha, tamam.
Senin sorularından bildim ya.
Ha.
Benim
6'da 0 abi.
Ha 6. Ha
sorularımı bildi.
Abi
0.
Adam 6'da 0.
6'da 0.
0 mı yapmışsınız? Ha doğru, hepsini
Hepsini soracak.
Doğru doğru. Erke'nin sorularını bildim ben.
hepsini soracağım. Erkek kazanamazsan yuh yani.
Şu an 3-1.
Tamam, başlıyorum.
6 sorudan 3'ünü bilmek zorunda Erke.
Evet.
O şekilde kazanıyor.
Doğru.
Tamam.
Pas yapabilirsin. Çünkü yine ama yine 3 dakikan var.
Benim bayağı. <laughs>
Bunda artık pas yok ya. Bunda cevap versin.
Sen yok. Ha, pas diyorum, pas yapmasın bunu, direkt cevap ver.
Yok abi.
Verin abi soruları bakalım.
Yani direkt ben bilmiyorum diyebilirsin.
Bakalım bakalım.
Hop. Aşağıdaki takımlardan hangisi Super Lig'de yer almamıştır? Benetton Treviso, Ülker, Bayer Leverkusen, Pau Orthez.
Ülker.
Yanlış.
Ne? Cevap doğruyu da söyleyin de bilelim.
<laughs>
Benetton Treviso.
Benetton mı yer almamış?
O şeydeydi.
Doğru, öbür ligdeydi.
Euroleague'deydi.
Euroleague'de miydi? Benim Ülker kalmış aklımda. Tamam.
Efes ve Ülker Sopra'da başladılar.
Sezonu iyi düşün.
Sonra evet birinci Efes ikisi birden.
Supra Efes'in başladığını hatırlıyorum. Ülker bende hiç yok. Yaşım yetmedi buna da benim.
Hmm. Doğru doğru.
Tamam sussan arkadaş.
Şimdiki sorunun sezon önemli bak. İyi düşün sezonu.
Evet. Hangi oyuncu 2017-2018 sezonun en iyi 5'inde yer almamıştır?
Sen ne kopya veriyor ya, şuna bak ya.
Ulan burada soru gözüküyormuş.
2017-2018.
Brandon Davies, Nick Calathes, Shengelia. <laughs>
<laughs> Şunu alın başımdan ya.
Süre bitti.
Bilemedi. Geç geç, bitti bitti.
Bitti.
Brandon Davies diyecektim.
Geç kaldım.
Süre bitti.
Geç kaldı abi.
Tam neyse Brandon Davies.
Ama doğruydu da geç kaldım.
Doğru doğru.
Hala 3-1.
Ya iki kere siren çaldı. Ben aldım o cevabı. Brandon Davies. Burada çünkü Şengelia.
Nasıl ya? Nasıl, bir dakika?
Bir kardeş
Bir dakika abi.
Bir şey söyleyeceğim.
payındaki gibi
Yapacak bir şey yok.
Masa hakemimize dönelim. Tolga. Kabul ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Etmiyoruz. Masa hakemi.
ben Tolga'ya yayın sonrası şiddet uyguluyorum demektir.
Masa hakemi. <laughs> Masa hakemi hayır dedi. Türk Hava Yolları ile EuroLeague Organizasyonu İşbirliği ve böyle ortaya çıkan isim Turkish Airlines EuroLeague ismi hangi sezon başlamıştır? 2009-2010, 2010-2011, 2011-2012.
Süre bitiyor.
2011-2012'de ben federasyondaydım o sezon.
Doğrudur. Doğrudur.
Federasyondaydım dedi. Bir dakika bak <laughs> söyleyeceğim.
2011-2012 ben ağızdan çıkanı ilk kabul ederim.
Cevap verecekti.
Zaten o federasyondaydım o yıl.
Yani şöyle deseydi 2010-2011'de ben federasyondayım deseydi yanlış diyecektim.
2010 neyse.
Ama zaten oğlum Aralık'ta bu arada söyledim. Ben o yıl federasyondaydım dedim. Bak hani anlaşmanın imzalanırken oradaydım. Fotoğrafı var.
3-2.
Son 3 soru bak.
Tamam.
3-2.
3-2.
Brandon Davies de
Kazanmak için iki tane bilmesi
İki
yemin ediyorum
gerekiyor.
soru. Son iki soru.
VAR hakemini satın almış Sarper.
Son iki soru. Son iki soru.
Tamam.
Son 2 mi?
Evet. İki tane kaldı.
VAR hakemini satın
Hadi
1, 2,
alanlarla
2'de 2 yaparsın hocam, yenersin beni, rahat ol.
3, 4, 5. Bölüm.
6 yok.
1, 2, 3, 4. Bu neden 5 soru lan?
biz kimlerle iş yapıyoruz ya?
Bu 5 soruymuş. Neyse fark etmez. Hepsi zaten hepsi cevap verdi. Eksik kalmış bir tane sorumuz.
Evet, son 2 soru.
Son iki soru. 2008-2009 yılında finalde CSKA Moskova'yı mağlup ederek şampiyon olan Panathinaikos'un kadrosunda hangi oyuncu yer almamıştır? Nikola Pekovic, Vasilis Spanoulis, Giorgio Bogris.
Bu soru yoktu daha önce be.
Vardı.
Vardı.
Cevap verdi hatta.
Dinlememişsin. Aklın kim bilir nerelerdeydi erken.
Bir daha cevapları alabilir miyim?
Süre bitiyor. Bir dakika.
Pas de.
Pas.
Tamam. Pastaki bir saniye kalsın hak.
Bir daha nasıl olsa soracağım.
Şimdi bir sonraki soruyu soruyorum. Sonra tekrar o pasa geçeceğim.
Panathinaikos'un kadrosunda kim yoktu diye sordunuz değil mi? Ben yanlış hatırlıyorum.
Dur soruyu tekrar
No, evet, evet, evet.
Tamam.
soracağız.
Evet, o şekilde.
Şimdi sıradaki soruyu soruyorum.
Spanul
1958'den itibaren baz aldığımızda Euroleague'e şimdiye kadar aşağıdaki hangi İstanbul takımı katılmamıştır? Eczacıbaşı, İstanbul Teknik Üniversitesi, Moda Spor, Beyoğlu Spor.
İTÜ.
Yanlış. Doğru cevap Beyoğlu'ydu arkadaşlar.
Neymiş? Beyoğlu mu?
Beyoğlu kazandı.
Şimdi bir saniye.
Diğer sorunun cevabını okumadan söyleyeyim. Soruyu bir daha hatırlatmak istiyor musunuz?
Bence hatırlatalım.
İstiyorsan okuyayım.
Bir saniye. 3-2 şu anda.
2008-2009 yılında finalde CSKA Moskova'yı mağlup ederek şampiyon olan Panathinaikos'un kadrosunda hangi oyuncu yer almamıştır? Pekovic, Spanoulis, Bogris.
2008-2009.
2008-2009'da Spanoulis vardı. 2009-2010'da geldi. İlk şık.
Pekovic.
Pekovic.
Yanlış.
Yanlış.
Neymiş?
Ben de Pekovic dedim ya.
Bogris.
Bogris mi?
Bogris. Daha kazandı.
<laughs> Benim dediğime düştü.
Sarper kazandı.
<laughs>
<laughs>
Tebrikler.
Bravo.
Bir şey söyleyeceğim. Onun cevabını ben tekrar söylemiştim. Benle dalga
Evet.
Evet.
geçmişti. O cevabı
Aynısı yaşandı.
Ben geçen yarışmada aynısını yaptım.
ben vermiyorum. Şimdi bunda da aynısına düştü.
Ama şöyle söyleyeyim.
Ne oldu şimdi? Sarper mi kazandı?
Brandon
Ben kazandım galiba.
Tamam o zaman dondurmalar erkeden.
Davis cevabımın kabul görmeyişi, VAR hakeminin satın alınmışı.
Orada Tolga. Yabancı getireceğiz ama yakın zamanda yabancı getireceğiz.
Ya ben yabancı VAR hakemi istiyorum.
Abi.
Böyle çirkin oyunlarla.
Yabancı getireceğiz Cüneyt Kaşeler.
<laughs>
<laughs> Biliyorsunuz kendisi Kadıköylü.
Neyse. Bu arada
<laughs>
gerçekten sorular çok zordu. Tebrik ediyorum. Yani
Musa'yı tebrik ediyorum.
Tebrikler arkadaşlar. Tebrikler arkadaşlar. Musa'cığım öpüyoruz.
Musa'yı mikserliğinden <laughs> dolayı ve
Biraz daha Final Four'la alakalı sorular olabilirdi sanki.
Genel onu herkes yapar.
Orada herkes yapar.
yo
Biraz daha yakın geçmiş sorular.
Genel.
Siz Final Four demişken Final Four videosu çektiniz.
Evet
ben bu
Onları
arkadaşlar.
arada hakikaten düne göre bugün daha da zorlandım.
izlerler.
Yani dün yayınlanmayan yok senin Musa zaten şeymiş yani.
Değerimi anlayın. Musa asıl kazıkçı.
Ya şu soruları hazırladığım gün Musa burada oturduğunda çok eğleneceğim.
Hadi bakalım bitirin o zaman.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Şampiyone!